Bak ne buldum. Beş şişe.
E ne yapacağız ki bunlarla?
Bilmem ki, internetten bakarız diye düşündüm.
Aslında yemekhaneye böyle plastik kutularla, kasalarla sebze getiriyorlar. Onları boyayıp kitaplık falan yapabiliriz.
Bak harbiden yapabiliriz öyle bir şey. Ama nasıl yapacağız ki? Var mı bir örnek falan?
Ha var var, geçen görmüştüm bir yerde. Dur sana da göstereyim. Bak şimdi nerede o?
Bir açsaydın ya iki saniye, sesini duyardı en azından.
Kadının ne sesini duymayı ne de yüzünü görmeyi istiyorum Aybike.
Ama hep o kadın mı diyeceksin artık ona?
Aynen öyle diyeceğim. Bu kadın benim gerçek annem değil. Sen de biliyorsun.
Biliyorum değil. Ama Ayla Hanım seni bugüne kadar evladı gibi görmüş. Emek vermiş, büyütmüş. Düşmanın olarak görme. Ben sadece bunu söylemeye çalışıyorum sana. Suçum yok diyor zaten, isteyerek olmadı diyor. Hiç mi affetmeyeceksin onu sen artık?
Hadi oyna, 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 oyna.
Önüne baksana öküz!
Kızım potanın altından geçen sensin. Sen önüne bak asıl.
Geç öte yanda oyna. Ne diye çıkıyorsun üstüme?
Senden hoşlanıyorum ondandır. Geri zekalı ya.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen ha?
Berk, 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 Berk tamam.
Ne diyorsun oğlum sen bu olaya ne olarak karışıyorsun? Hayırdır?
Sen adam gibi oynayamıyorsun topunu galiba. Çabuk özür dile kızdan.
Öyle mi? Özür falan dilemiyorum. Ne yapacaksın oğlum? Hayırdır?
Dayak manyağı yapacağım seni.
Ha öyle.
İstiyor musun ha?
İstemez Berk, bırak, Berk bırak.
İster misin?
Öyle mi?
Ya bırak gitsin tamam, ben döverim bunu sonra.
Aynen aynen. Döversin Elif aynen.
Hala konuşuyor, hala konuşuyor ya.
Ya sen de bir sus be. Üf.
Hadi başlayalım. Benim giderim oğlum ya. Bu ne ya? Psikopat tiplere bak.
Küçük bey ne oluyor? Ne bu hiddet, ne bu celal ya?
Sana öyle dandiye çarpınca ayar oldum çocuğa. Bir de hala haklı gibi üste çıkmaya çalışıyor. Aptal çocuk. Bak bu çocuk sana gelip bir şey yaparsa hemen beni buluyorsun, tamam mı?
Pardon da sana ne? Sana ne? Ben kendimi savunabilirim. Ayrıca sana ne oluyor? Ne bu abim gibi bir havalara girdin sen ya? Triplere bak.
Öyle ki öyleyim.
Sevmez misin beni?
Değilsin. Duydun değil mi? Değilsin. Sen benim gözümde annesini üzen, terbiyesiz, gıcık bir çocuksun.
Tamam ama tamam. Uzatmasak mı? Uzatmayalım. Anlaşalım, uzlaşalım. Ben şimdi gideceğim, Asiye'yi alacağım. Şu ödevi bir konuşalım. Siz de ne olur ne birbirinize bulaşın ne başkalarına bulaşın. Tamam. Sen de lütfen boş boş laf sokup durma.
Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.